Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Buradayız çünkü o kadar uzun yıllardır bizlerlesiniz ki sektör anlamında işin piri olmanın farklılığını yansıtıyorsunuz bizlere. bin dokuz yüz doksan ikilerde başlayan koşturmaca iki bin yılında bu güzel mekanın garanti ofis malzemeleri olarak bizlerle buluşmasına vesile oldu. Ve iyi ki de doğdu diyoruz. Ama ben bu başarı öyküsünü tabii ki kurucusundan dinlemek istiyorum. Buyurun efendim.
Evet. Ayşe Hanım, bin dokuz yüz doksan iki yılında ticaret hayatımız başladı. E, ve dediğiniz gibi iki bin yılında e, garanti ofis malzemeleri olarak e, biz bunu daha geniş bir konsepte e, Çağlayan'da uygulamaya başladık. E, ve e, yirmi yirmi beş yıl e, bir bilgi birikimini e, inşallah son tüketiciyle e, e, buluşturuyoruz.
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 Süpersiniz.
E, bizim kendi internet sitemiz garanti ofis nokta com üzerinden e, ve müşterilerimize mail yoluyla, e, telefonla hizmet etmeye devam ediyoruz. Bütün kırtasiye malzemeleri, temizlik, gıda ürünlerini son tüketiciyle ayağına kadar götürerek buluşturuyoruz.
Bir ürünü gerek nihai tüketici olan bizlerle gerekse toptan anlamındaki tüm Türkiye'mle buluşturmak gerçekten çok çok önemli. Burada kuvvetli bir deponuzun varlığını anlıyoruz ve bu keyfin ilerleyen nice yıllar boyu bizlerle olmasını dileyerek soruyoruz. Diyoruz ki satış sonrasındaki hizmette ve destekte acaba diyoruz garanti ofis malzemeleri nerede?
Evet. Ya, e, tabii günümüz teknoloji çok ilerledi. Artık müşterilerimiz e, aldığı ürünü eğer kusurluysa anında değiştirmek istiyorlar. E, ve biz bu noktada müşterilerimizi aldığı ürünlerde herhangi bir kusur varsa anında değişimini sağlıyoruz. Ya biz e, demin de söylediğim gibi yirmi beş yıldır bu işi yapıyoruz.
Çeyrek asır dile kolay diyorsunuz.
Evet, yani
Geçmişimiz geleceğimizdir diyorsunuz bu güzel cümlelerle.
evet, evet, evet yirmi beş yıldır bu işi yapıyoruz ve müşterilerimizin memnuniyeti bizim için en öncelikli şeydir. Ee, belki yurt içinde yapmış olduğumuz bu yurt içi dağıtımını inşallah önümüzdeki seneler yurt dışında da yapmak istiyoruz. Yurt dışına da dağıtmak istiyoruz. Ee, belki Garanti Ofis'in e, Anadolu'daki şube sayılarını arttırmak istiyoruz. Hedeflerimiz bunlar.
Kaç şubemiz var şu an?
Ee, şu an iki şubeyiz ama e, biz bunu İstanbul'dayız şu an. Belki Anadolu'da da bunu e, yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. İnşallah e, böyle bir hedefimiz var.
Süpersiniz. Bu da daha hızlı çözüm ortağı olmanızı amaçlıyor.
E,
Ve en başında da vurguladığınız gibi müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli diyorsunuz yılların tecrübesiyle. Ben de yürekten diliyorum ki var olan kalitenizle, güveninizle, müşteri memnuniyetinizle ama hep bu gülen yüzle nice yıllar boyu, hatta nice asırlar boyu bizlerle olun. Saygılar sunuyorum efendim.
çok teşekkür ediyorum.